Ve kurbanlık pazarında kalpazanların karşısına polis çıktı. İstanbul'da sahte altı milyon dört yüz bin dolar basıp dört bin kurbanlık almayı hedefleyen kalpazanlar suçüstü yakalandı.
Kurbanlık hayvan almak için altı milyon dört yüz bin dolar sahte para bastılar. Kalpazanlar sahte para basmak için matbaa bile kurdular. Bir ihbarı değerlendiren mali şube ekipleri Bağcılar'da bir matbaaya baskın düzenledi. Şok operasyonda basımı tamamlanmış ancak kesimi yapılmamış kalıplar halinde sahte altı milyon dört yüz bin dolar ele geçirildi. Operasyonda sahte para basımı yapan şebekenin üyesi dört kişi Emniyet Müdürlüğü'nde alınan ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çete üyeleri basın mensuplarının sorularını cevapsız bıraktı.
Dolarları siz mi bastınız? Peki kurban, kurban satın alacak mısınız sahte paralarla, doğru mu?